Hareketlerine kadar her tarafta e, ulaşımına kadar her türlü e, buradaki e, ihtiyaç düşünülmüş ve organize edilmiş. Ben ondan dolayı Azerbaycan'a e, teşekkür ediyorum. Yine Birleşmiş Milletler'e, Uluslararası Taşıma Federasyonu'na organizasyondan dolayı ben teşekkür ediyorum. Her şey gayet yerindeydi. Tabii burada e, COP yirmi dokuz iklim değişikliği ile ilgili ana başlıkların e, gündem olduğu bir etkinlikteyiz. E, ve burada e, iklim değişikliğinden karbon salınımına kadar ama bütün sanayisine, ulaşımına kadar e, bütün esasında yaşamımızda ihtiyacımız ne varsa hepsinin etkilendiği bir süreçten bahsediyoruz. Tabii bizler de ulaştırma tarafında, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ulaştırma tarafında neler yapılabilir, neler yapılmalıdır, ülkemizde neler yapıyoruz, aynı şekilde dünyada neler yapılıyor, onları biz arkadaşlarımızla beraber bir miktarını ben, bir miktarını arkadaşlarımız, büyükelçiliğimiz bu anlamda takip ediyor. Tabii öncelikle şehirlerdeki e, net sıfır emisyon hedeflerine ulaşılması lazım. iki bin elli üç Türkiye hedeflerinde e, net sıfır emisyon hedefi var. Biz bunu gerçekleştirmek için şehirlerimizde elektrikli araçlardan metrolara kadar, elektrikli kara taşıtlarının kullanımından metrolara kadar her türlü planlama yapıyoruz. Yine e, bisiklet yollarından bisikletin kullanılmasını teşvik, e-skuterların kullanılmasını teşvik etme noktasında şehirlerimizde birçok düzenleme yapıyoruz. Elbette bu düzenlemeler e, mutlaka belli altyapıları gerektiriyor. Bunları da teşvik ediyoruz. Hem altyapılarını planlıyoruz yerel yönetimlerle beraber, hem de merkezi hükümet ve bakanlık olarak da bunları üst perdeden, üst ölçekte koordine ederek gerekli e, teşvikleri, altyapıları biz sağlamış oluyoruz. Tabii ülkemiz şehirler içerisindeki bunu yaparken, nüfusumuzun yoğun yaşadığı yerlerde bunu yaparken bir taraftan da dünya ticaretinin nasıl geliştiği noktasında, hani limanların, hava meydanlarının, dünya ticaretinde bunların çok önemi vardır. Bunlarda da yine emisyon salınımlarını azaltma noktasında e, gemilerin e, fosil e, yakıt dışındaki yakıtları kullanmasında, çünkü Türkiye'de çok e, tersane kapasiteleri var. Bu anlamda yeni gemiler üretiyoruz. Bunlar bizim için kıymetli. Yine Türkiye'de elli sekiz tane havalimanımızın elli tanesi karbon sertifikası almış durumda. Bu da dünyada zannediyorum oran olarak en yüksek oranlardan bir tanesi. Biraz önce e, ticaretten bahsettim. Ülkemiz bulunduğu bulunduğu konumda altmış yedi ülkenin sadece dört saatlik bir uçuşla gidebileceği noktada bulunuyor. Bu da yaklaşık bir buçuk milyar insana erişimi sağlıyor. Burada yaklaşık elli bir trilyon dolarlık bir gayri safi milli hasıla ve yıllık da on iki trilyon dolarlık bir ticaret hacmi var. Sadece bu coğrafyada. Ama dünyayı global olarak düşündüğümüzde ve e, bu koridorların gerek deniz tarafından gerek kara tarafından, karayolu olsun, demir yolu olsun, bunların da ticarette çok büyük önemlerinin olduğunu biliyoruz. Biz de bu noktada kendi üzerimize, ülkemize ne görev düşüyor, komşularımızla, coğrafyamızla beraber bunları yapma noktasında gayretlerimiz var. Ee, hepimizin bildiği gibi Azerbaycan'ın da dahil olduğu, e, Çin'den çıkıp Avrupa'nın en batısına, Londra'ya kadar giden orta koridorda bizler bulunuyoruz. Bu koridorun daha nasıl geliştirilebileceğini, yine bu koridorda elektrikli trenlerin, lokomotiflerin nasıl kullanılması gerektiğini, bunu nasıl geliştirebileceğimizi bu vesileyle biz konuşuyoruz. Çünkü buradaki kapasiteler önümüzdeki e, süreç içerisinde artacaktır ve dizel ya da fosil yakıtlı lokomotiflerin emisyon salımı, salınımı artacaktır. Bu noktada gayret ediyoruz ki biz de ülkemizde bu anlamdaki elektrikli trenleri ve lokomotifleri geliştiriyoruz. Kendimiz de üretmeye başladık. Bu anlamda işbirlikleri yapıyoruz. Yine önemli bir e, konudan bahsederek e, tamamlamak istiyorum. E, orta koridoru da destekleyecek olan son zamanlarda doğu batı yönündeki ticareti destekleme amacıyla kuzey-güney yönünde de bazı koridorların ortaya çıktığını biliyoruz. E, Hazar geçişli mesela e, İran koridorunun olduğunu biliyoruz Rusya ile beraber. Azerbaycan'ın yine Hazar'daki son gelişmelere göre e, birçok yatırım yaptığını biz biliyoruz. Biz de bu anlamda kuzey-güney koridor ve orta koridoru desteklemesini düşündüğümüz Kalkınma Yolu koridorunda bir çalışma yapıyoruz. Yani Irak'ın Basra Körfezi'nden başlayıp Türkiye'ye bin iki yüz kilometre ile gelip sonra oradan Avrupa'ya ve Türkiye içerisinde de orta koridora bağlanması ile ilgili bir çalışmalarımız var. Gelecek nesle daha iyi bir dünya, daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için karbon salınımını mutlaka hep beraber e, aşağıya doğru çekmemiz, azaltmamız gerekmektedir. Tabii burada biraz hani karbona odaklanmış olduk ama özellikle son zamanlardaki yağan yağmurların, aşırı yağmurların doğal afetleri beraberinde getirdiği, şehirlerimizin güvenliğini tehdit eder duruma geldiği, bu noktada da iklim değişikliği noktasında e, bu gelişen duruma göre de e, şehirlerimizi, ülkelerimizi daha yaşanabilir ve dirençli bir konuma getirmeyle ilgili çalışmalarımız var. Dediğim gibi biz hem ülkemizde neler yaptığımızı paylaştık, burada paylaşıyoruz. Hem de buraya katılan ülkelerde neler yapıldığını takip ediyoruz ve işbirliklerimizi geliştiriyoruz. Ben önemli bir e, konferanstı COP yirmi dokuz, geniş katılımlıydı. Tekrar e, Azerbaycan'a bu e, konferanstan, bu etkinlikten dolayı ben tebrik ediyorum. E, Türkiye'de bir laf vardır, on üzerinden on, beş yıldızlı denir. Ben de buradaki etkinliği böyle e, görüyorum ve tebrik ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum değerli basın mensupları.